Merhaba arkadaşlar, Comer Games'in birinci bölümündeyiz ve bugün sizlerle Survivor oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Survivor oynayacağız. Çünkü hep Skywars falan oynuyorduk. Hunger Games oynayacaktım aslında arkadaşlar. Sonradan vazgeçtim arkadaşlar. Dedim bir Survivor atayım tek başıma. Arkadaşlar bir de derseniz aslında Hunger Games'i çok çekmek istedim. Ama Hunger Games için ben Premium'u alamadım. Premium'u alamadığım için de maalesef böyle bir şey oldu. Premium alsaydım Hunger Games çekecektim. Ama Premium'u alamadım arkadaşlar. O yüzden de dolayı Hunger Games çekemedim. Ee, şimdi şuraya bir tane odun düştü sanki. Evet. yirmi tane, yirmi dört tane mi? Şurada yirmi tane sanmıştım. Evet, şunu şöyle desek. Şunu şuraya bir yere koyayım. Oraya ev yapayım. Yani ağacın dibine koymayayım. Böyle şuralara doğru bir ev yapalım. Şöyle bilmiyorum. Evet, şuraya koy, ne olacak ya? Sadece video uzatıyoruz arkadaşlar ya. Ben bir tane balta yapalım. Bir tane de kılıç yapalım. Ama bir tane de yani kazma yapalım diyeceğim de. Boş verin, kazmaya yetmiyor çünkü. Şimdi şu odunları birazcık toplayalım arkadaşlar. Bunlar da biraz zor oluyor ya. Keşke bir tane kazma yapsaydım. Buradan gidip taş toplardım da neyse, boş verin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümümüzde bir tane arkadaş ve yani arkadaşlarla gelebilirim. O yüzden dolayı hazırlıklı olmanız olalım diye sizlere videonun video video yani başka tek başıma bir yani bu videonun sonunda sizlere söyleyeceğim. İnşallah gelir arkadaş. Gelmezse de canı sağ olsun. Evet, birazcık da lag var arkadaşlar. Şu lag'ı indirmemiz lazım. Aa, büyük taş arkadaşlar. Evet, bundan bir şey çıktı. Bu ne? Ha, kıç çıktı. Kıç çıktı arkadaşlar. Şu beyazı da alalım. Evet, lag çok kötü var arkadaşlar. Anlamışsınız zaten lag'ın oluşunu. Evet. Evet, lag gitti. Evet, lag gitti. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle birazcık e, Odun topladıktan sonra diyecektim ama dedim sandım maden çıktı arkadaşlar, var ya korktum yani, mutlu olmuştum resmen. He meğerse mutluluk boşunaymış. Şunu alalım arkadaşlar. Bir şunu alalım. Şimdi bir tane de kaz, o ne yaptım ben ya? Bir tane de kazma yapalım arkadaşlar. Kazmayı da şöyle kazmayı yanlışlıkla al kazmayı. Evet. Evet, şurada bir taş olduğu için taşın olduğu yere gidiyorum arkadaşlar. Aa, o ne lan öyle? Bak bak büyüksün bir de ha. Evet, bunun da küçük çıktı. Sen küçüksün, ben sana bir şey yapmayacağım. Evet, şurada bir tane daha büyük var sanki var. Evet, o bir, bu da lan iki de orada değil mi? Öyle. Bir şey çıktı ama bilmiyorum bilmiyorum. Evet, şurada bir tane aa maden. Maden. Aslında ben Survival dün çekmiştim. Aynı böyle yer gelmişti. Maden çok büyük gelmişti arkadaşlar. Maden çok büyük gelmişti ama maalesef yani derseniz niye oldu onu atmadı. Kısacası kayboldum. Evi de bulamadım. Yani hile açtım, hileyle de bulamadım arkadaşlar. Sonra dedim o bu evi bulamayacağım. En iyisi ben buraya şey yapayım. T N T ile patlatayım. Patlattım. Arkadaşlar sonra patlattım. Yine patlattım. Sonra çıktım dedim ben bir yarım saat sonra çekerim dedim. Zaten okullar da başladı arkadaşlar. O yüzden sık sık video çekemiyorum. Belki de haftada belki haftada bir iki video çekiyorum arkadaşlar. Maalesef o yüzden arkadaşlar. Yani ben şimdi belki iki, ikiyi de şimdi çekeceğim. Bu videodan sonra ikiyi de çekebilirim. O yüzden dolayı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki okul başladı. Ve okuyoruz biz de. Hem derslerimize çalışıyoruz. Bir de tam gün okullar maalesef bize tam gün. Şimdi şöyle bir gidelim. Şu yeniliyor mu? Ay. Bu yenilmiyor. Ah yine kayboldum ben. Hemen şuradan aşağı iniyoruz. Bizim mekan. Şimdi arkadaşlar şuradan ben azıcık da taş toplayacağım. Evet, şöyle hemen toplayayım azıcık. Bir, bir birazcık toplayayım ya. Hatta şu dağın içine ev mi yapsam? Bir dakika. Şurayı bir kıralım.
Şuraya atladık. Şimdi yine lag başladı bizde. Evet arkadaşlar, laga biliyorsunuz ki laga çok giriyor. Arkadan da mal mal sesler gelebilir. Ablam konuşuyor. O yüzden dolayı sizlerden özür dileriz. Evet. Arkadaşlar hemen bence biz bu kadar da taş topladık. on dokuz tane. Evet, aynen bu kadar taş. Bu dağın içine ev yapamayız. Daha çok büyük. İşte koyun. Koyun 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 koyun. Hadi, evet. Koyunlar, evet, et çıktı. Koyunlar da laga girmiyor. Çok güzel oldu o iş. Ama niye şey kazınca laga giriyor gibi kasıyor anlamadım. Şimdi bu neresi? Evet, maden. Şimdi biz şu dağın tepesinden gelmiştik galiba. Yani şimdi biz buradan gideceğiz. Hı, bulduk galiba. Evet, şuraya da maden satmıştık. Hmm, yok. Evet, bulmuşuz ya. Şuraya bir yere ev yapacağız işte. Ne yapacağız arkadaşlar? Tamam, ben odunu toplamayı, evet. Şimdi şu, şunu şuraya alalım. Şunları hemen şöyle. Aslında bir tane ocak yapsak çok karlı olacağız. Aynen aynen, ocak yapayım. Ocakta şu altı tane odun koyayım. Üç tane kıçı koyayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ne yapacağız? Şuraya bir tane ev yapacağız arkadaşlar. Küçük küçük olacak ama en azından bizi idare edecek arkadaşlar. Birazcık hızlı yapmam lazım. Akşam olursa biliyorsunuz ki evet, biliyorsunuz ki ölebiliriz. Çünkü bir creeper patlar, arkasından iki okçu gelir filan, yani korku basıyor işte böyle. Şey bir de var ya, ne çabuk odun bitiyor anlamıyorum ya. Şimdi şu şuradan şurayı kapatalım. Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu altını kumla veya başka bir şeyle kapatacağım birazdan. Gel bakayım gel. Evet, şurayı da buraya buraya. Evet arkadaşlar, hemen şuradan uzatalım şunu. Azıcık az çok uzattık arkadaşlar. Şuradan da bir tane kapı. Ama buradan kapı olur mu? Yok.
Bir tane kürek yapayım şurada. Bir tane de şu kışları alayım. Şunu yiyelim arkadaşlar. Hayır, çok az doğuruyor. İki tane doğuruyor, doyuruyormuş. Bir tane kürek yapalım. Hatta taş yapalım. İşimiz kolaylaşsın. Evet, şunları alalım. Kapı, kapı nasıl? Evet. Kapı şöyle mi yapılıyor? E, kapımıza bakın arkadaşlar. Kapımız çok çirkin be. Ya kır şunu, kır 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 kır. Buraya. Şimdi küreğimiz var. Şunları hemen şuradan azıcık yok edeceğim. Evet. Şunları şuradan yok ettikten sonra evet, şurayı iyi bir temizleme yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurayı temizleme yaptık. Öyle bir ah çekelim. Şimdi şunları da kıralım. Şimdi şunu bir baltayla alalım. Şunu da bir kazmayla alalım arkadaşlar. Bir kazmayla, yani anladınız siz. Evet, şurayı da kıralım, bir tane boktan bok kapıyı koyalım. Sağlık olsun, bana zarar olsun. otuz iki tane kumluk işe yaradı. Şurayı da kırdık da. Arkadaşlar derseniz niye öyle yapıyor? Arkadaşlar şimdi yani yapmasam da olmaz yani. O ev, ev havada kalır, kalır gibi gözükmesin. Şunları da kıralım. Şimdi şunu alalım. Şöyle koyalım. Şöyle eve bir kat daha götürmeyi düşünmüştüm. Ama maalesef olmadı. Aa, aa, akşam oluyor. Hop hop hop, al o zaman neyse. Şimdi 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 hop bak. Şöyle şimdi şöyle bir şey yapsak. Şöyle bir şey. Böyle böyle. Lan gemi biz nasıl yapıyorduk ya? Bir dakika bir dakika. Sallayayım ya. Evi, evi şöyle koy. Arkadaşlar gemi yapmayı unuttum ben. Hop aha. Odunumuz da bitti. Arkadaşlar akşam savaşına çıkacağız. Aa. Şöyle hop hop. Bunları koy hop hop hop. Şuna. Bunun içinde odun vardır ya. Yokmuş. Sadece kartlar. Şimdi. Hani. Şu küreği de koyalım. Şu kumu da al. Şimdi arkadaşlar şöyle Şimdi şu, şunu önce bir alalım. Aynen. Şunu bir önce alalım. Sabah olunca da yemeğe gidelim. Bakalım. Zombi yok. Etraf boş. Şimdi lag olmasın da ne olursa olsun. Baltamızın da süresi çok az. Zaten taşımız var az çok. Hatta evin altını kazarız azıcık. Şu an biz kaçtayız ki? Böyle o altmış dörtteyiz. Bayağı çok uzun. Diyecektim aşağı ineyim ama çok yukarıdaymış arkadaşlar. Yani elmas on ikide çıkıyor zaten. Geçen gün dedim kesin olmaz bana da arkadaşlar dedi. Dedim oğlum inanmıyorum dedim. Bir yaptım. Dedi yap inanmıyorsan. Dedim tamam lan ama olmazsa bana yüz lira vereceksin dedi. Tamam lan dedim. Çocuk o kadar iddiaya girdi. Baktım bir öldü. Allah'tan ki kendimle ilgili bir iddiaya girmedim. Sonra dedi o, o on üçte mi on dörtte mi ne zümrüt çıkacak dedi. Dedim oğlum bana ne, ben bir daha yapmam dedim. Tamam dedi. Ama zümrütü denemediğim için bilmiyorum arkadaşlar. Ee, şey çok odun harcayarak yaptım birazcık. Ee, bitti. Bak yani bak, iki tane bile. Hoppa. O zaman şurayı kıralım. Evet. Şimdi hoppa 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 hoppa. Hemen bu ağacı kalmış. Arkadaşlar zombi zombi yok la. Ne güzel la. Yok mu zombi? Bir tane zombi bulacağım. En azından bir tane bir zombi yok mu dedim bana. Olur olamaz. Öldürürüm seni filan fistan. Şurada bir bir bakalım. Ah, orada ne var lan öyle? Tavşan. Tavşan. Bunlar kesin kazmayla olmuyor. Bakayım elle alınıyor elmayla. Elmayla alınca daha güzel oluyor. Daha tatlı oluyor. Oğlum bak orada beni korkutuyorsun. Alınmaz. Lan odun toplamaya çıktık, biz eğleniyoruz ya. Arkadaşlar zombiler yok. Anlamadım niye. Bakayım kolay mod mu? Ayarlar. Normal. Zor yaptım. Zor yaptım arkadaşlar. Zor mod yaptım lan. Bakayım ne olacak. Korkumuz yok yani. Bakayım bana mı saldırıyor tavşanlar? Ya bu yine daha hızlı kaçıyor. Nasıl bir kolay modsa artık. Ay zor modsa.
Aa, Enderman'miş. Ender amca. Ender amca. İki lira bak. Gözüne bakıyorum. Ne yapıyorsun oğlum? Gözüne bakıyorum. Ne yapıyorsun? Aa, vuruyor bir de bana artist. Ah. Arkadaşlar Ender, Ender amca beni öldürdü. Evet, Ender. Ender. Sana oğlum rezil oldum lan videoda, Ender öldük. Sandım saldırmaz diye şey yaptım. Sen kimi öldürüyorsun ha? Aa, Ender Pearl çıktı. Yeah. Yeah yeah yeah. Evet, şu oğlum oğlum git lan, git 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 git. Bu da öldü. Sen gel gri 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 gri. Şunu da öldürelim. Olur ne olmaz yani. Şu şunu Ender Ender Pearl. Buraya arkadaşlar evime Ender Pearl atacağım. Aha, evime attım oğlum. Evime girmeyin ha, ev benim. Kiralık değildir. Şimdi hemen bir tane yatak alanı yapalım. Şöyle yanlış hatırlamıyorsam. Ah, böyleymiş. Şimdi şuraya yatağımızı koyalım. Yakın yatağımızın canavar mı? Salın yatın gitsin. Lan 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 canavarına kıyın. Evet, keşke zorlu mod yapmasaydım ya. Vallahi burada zombi öleceğim var ya, rezil olacağız size. Hemen şuradan bir et yaptık. Böyle yazak da bir hatıramız olsun. Arkadaşlar şöyle hemen bir gezelim. Sonra şey yapalım. Evet. Hop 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 hop. Şunu alalım. Hop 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 hop. Evet, şimdi şöyle biz tamamlamak için gelmiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. Tamamlayacağım yani. İnşallah bulur tamamlanır abi. Evet, şimdi ben hemen balta. Ay, baltamız falan yok. Ender amcanın yanında mı? Akşam olsun da şu Ender'ları bir bak bir dakika. Ender Pearl'ümüz olsun yani. Ender Pearl. Pearl. Ender incisi Ender Pearl. Evet. Şansımıza yükselim arkadaşlar. Ben çok değişik hareketler yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dilerseniz videomuzu burada bir son verelim. Hemen evimizde şöyle bir bitiriş yapalım. Lan çık evimizden. Ama şuraya bir şuraya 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 dikeyim siz.
Böyle bize etlerimizi koyalım. Bunu da koyalım. Sonra bütün şunu koyalım şunun içine. Böyle bir daha yanlış bak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle videomuzu sona erdik. Evet, böyle bir bitiriş yapabilir miyiz yani? Nasıl bir bitiriş yapıyorsak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere.